Bir zamanlar, çok eski zamanlarda, uzak bir krallıkta büyülü bir orman vardı. Bu ormanın adı Uyuyan Orman'du. Adını içinde derin bir uykuya dalmış gibi sessizce duran ağaçlardan almıştı. Ormanın girişindeki devasa kapı üzerinde büyük bir kilitle kapanmıştı. Efsaneye göre içeride bir sır saklıydı. Krallıkta bir prens yaşardı. Adı Prens Alexander'dı. Meraklı ve cesur bir ruha sahipti. Bir gün uyuyan ormanı keşfetmeye karar verdi. Cesaretini topladı ve ormana girmeye karar verdi. Kapının yanına vardığında üzerindeki kilit çözüldü ve kapı sessizce açıldı. Prens içeri girdi ve gözlerine inanamadı. Orman büyülü bir atmosferle doluydu. Işıldayan mantarlar, kristal gibi parlayan göletler ve rengarenk kuşlarla dolu bir cennet gibi görünüyordu. Prens, derinlerde bir ışık parıltısı fark etti. Peşinden gitti ve sonunda bir açıklıkta duran büyük, eski bir ağacın altında durdu. Ağacın dallarından biri, muhteşem bir elmasın parıltısını taşıyordu. Prens, elmasa doğru yaklaştı ve dokunduğunda bir an için gözleri kamaştı. Sonra, ağacın hemen önündeki yosunların arasında bir parça kağıt fark etti. Kağıdı aldı ve okumaya başladı. Bu elmas, kalbi temiz olanın armağanıdır. Onu seven, krallığın en büyük sırrına erişecek ve gerçek hazineyi bulacaktır. Prens, elmasın yanında oturdu ve derin düşüncelere daldı. Kalbinin ne kadar saf olduğunu düşündü ve gerçek hazineyi bulmak için bir karar aldı. Bir yıl geçti ve prens, krallığı dolaşarak yardım eden, sevgi dolu ve cömert bir lider haline geldi. Kalbi iyilik ve adaletle doluydu. Bir yılın sonunda tekrar uyuyan ormana döndü ve elmasın olduğu yere vardı. Elması aldı ve aynı ağacın altındaki yosunların arasına koydu. Anında ağacın kökleri titremeye başladı ve toprak altından bir sandık çıktı. Sandığı açtığında içinde krallığın en büyük sırrını ve gerçek hazineyi buldu. Sevgi dolu bir toplumun değerleriyle dolu bir kitap. Prens, krallığa geri döndü ve bu sırrı herkese açıkladı. Artık krallık daha da güçlüydü çünkü gerçek hazine, sevginin gücü ve paylaşılan değerlerdi. Ve o günden sonra Uyuyan Orman sadece bir isimdi. Artık herkesin ziyaret ettiği ve sevgi dolu bir yer haline gelmişti.